Arkadaşlar, şu havanın güzelliğini görebiliyor musunuz? Yaz geldi. Havuz mavuz her taraf yeri de hazır. Sezon açmamızı bekliyoruz. <laughs> Vallahi böyle. Şimdi güneşten duramıyorum. Çalıştım. Bilgisayar başında çalışıyorum. Saat şu an üç. Dayanamadım. Şimdi çıkıp bir bisiklete bineyim dedim. Yarım saat ara vereyim. Başlıyoruz. Hadi. Kaskımızı da alalım. Başlayalım. Gül gülistan her taraf. Vallahi ortalık yanıyor. Ortalık yanıyor. Ortalık. Ulan kim diyor bu Kanada soğuk diye be? Kim diyor? Arkadaşlar bugün yirmi altı Nisan bak. yirmi altı Nisan. Üzerimde tişört var. Kanada Montreal'de. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Bu hava kaçar mı be? Ben dedim. Geçen sene de çok güzeldi. O kadar değil yaz ee, çok geç bitti ama bu sene yaz erken geldi. Bu ne demek? Bütün yıl böyle güzel geçecek demek. Zaten kış da olmadı. Evet. Çevreyi görüyorsunuz. Kamp sezonu açıldı. Bu arada tam da okulun çıkış saatine denk geldik ya. Neyse kaskımız var. Normalde <clears throat> kasksız yasak ama. Evet, şöyle devam edelim. Evet.
Evet arkadaşlar. Hafif bir rüzgarımız var bisiklet sürdüğümüz için. Ama genel itibariyle olayımız böyle.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Şimdi gidiyoruz. Sağ, düzü devam edeceğiz. Nereye gidiyoruz bilmiyoruz.
Devam edelim. Nereye gidiyoruz?
Sol, sağ.
Sağ mı? Sağ yapalım.
Bu dönüşümüzü almayacağız.
Neden?
Ve sonra sola gidiyoruz.
Wow, Cadillac'a bak.
Kanada burası bak güzel bir araba var.
on numara. on numara beş yıldız.
Yazıyor satılmıyorsa iki yüz dolar.
He.
iki yüz dolar araba.
Lan burada ne var arabalar? Vallahi bütün arabalar çıktı.
Çok pahalı değil mi baba?
Yaz açıldı. Yazlık arabalar da. Gördüğünüz gibi her taraf araba doldu.
Baba?
He. Garajlardan yazlık arabalar çıkmış oğlum.
Burası o kaç, kaç, kaç dolar biliyor musun?
Ne kadar? Çok ucuz.
Yazıyordu. elli yüz dolar.
Oo.
Çok pahalı değil mi?
Evet.
Alamayacağız da ama kesin alacağız değil mi?
Ne alacağız? Karavan mı?
Karavan da alırız ya da bir araba.
<laughs>
<laughs> Bak şu ev çok güzel, annem bunu sevdi. Şu evi görüyor musun?
Ha, ben de severim öyle evleri.
Annem çok seviyor. O ev mükemmel. Diyor ki mükemmel, seviyor.
Yani pahalı evleri ben de severim.
Rolls Royce yapıyor.
Keşke benim olsa para ödemeden.
Ama bir şey, şey, si var.
Bakın şu arkadaşlar. Şu iş var ya, güzel bir iş.
Evet, okul. O benim okulum değil mi baba?
Tahtaları her sene boyuyorsunuz. Çünkü kardan, sincaplar, yapraklar efendim.
Baba? Orası benim okulum değil mi?
Evet, bu senin okulun çok güzel bir okul.
Şimdi
Müthiş bir okul. Ben bu okuldan çok memnunum.
ve annem, sonra annem, annem,
Bugün bugün top oynayalım mı sahada, futbol sahasında? Okul dağılsın.
hayır gerek yok. Ama evet çok sıcak ve dondurma yeriz değil mi?
Hava da çok güzel. Sen ceketini çıkar oğlum, bak çok sıcak. Terlersin. Çıkartabilirsin. Bugün dondurma yeriz. Bugün <laughs> Kremeri'ye gider.
Video
Güzel bir dondurma yaparız.
o var ya, dondurma var ya, ikinci bölümde, tamam mı YouTube kanalında?
<laughs> Evet.
O ikinci bölümde.
Kenara gel. Sağa gel.
Tamam, sağa gidiyoruz, araba geliyor. Yup. Gitti. Evet arkadaşlar.
on numara beş yıldız ya.
Şimdi duyuyoruz.
Yarın muhtemelen bir kamp. Hemen bakayım Sepak'tan. Ya da Ontario. Oo, <laughs> görüşürüz.
İkinci bölümde görürüz.
<laughs> Evet, yayına tam yayın çekiyordum. Türkler, e, takipçiler bir merhaba dediler. <laughs> Ulan ben bir Karadeniz olarak bugün var ya denize bile girebilirdim, denize. Girmediğime pişmanım ha. Ama su soğuktur. Evet arkadaşlar. Şu anda arabanın içine bindim, bir yere gitmem gerekiyor. Yani yanıyor şu anda ortalık. yirmi altı Nisan. yirmi altı Nisan. Kanada'da herkes şu an tişörtle şortla dolaşıyor. Montreal'de hava sıcaklığı şu anda arabadan temperatura baktığımız zaman inanılmaz yani. Durulmuyor diyebilirim. Durulmuyor diyebilirim. Bu sene kamp sezonu açıldı yani. Çok yoğun geçecek diye düşünüyorum. Vallahi her tarafı altın üstüne getireceğiz. Müze kartımız da var. İki yıldır kullanmadığımızı açtık bu yıl sonuna kadar. Süremiz var, her yeri gezeceğiz bakalım. Arkadaşlar ilk geldiğimde ben e, <clears throat> Kanada'ya sekiz yıl önceydi, yedi buçuk sekiz yıl oldu. Bir yaz günü gelmiştim. Yani tabii böyle videolardan falan falan dinliyorsun, çok soğuk, insanlar soğuk falan diyor. Aman Allah'ım, ayaklarımın altı bile yanıyordu. O kadar sıcaktı yani, otuz beş kırk dereceler. Haziran, Temmuz, Ağustos, yani üç ay boyunca yandım. <laughs> Bu iki yıl önce falan iyi hatırlıyorum, Vancouver tarafında sekiz yüz altmış kişiye yakın öldü yani bu sıcaklardan falan. Dumanlar, yangınlardan falan yaşlılar telef oldu diyebilirim. Ama <clears throat> sıcağı çok sıcak, soğuğu da çok soğuk. Ortası yok maalesef. Bu ülkede böyle yani. Ama her zaman aktiviteleri, eğlenceleri yazın kışın ayrı ayrı güzel. Şöyle gözlüğümüzde çıkartalım ya. Biraz yer Bari tam olsun. Şöyle devam edelim o zaman. Allah artık bizim şirkette zaten cumartesi pazar çalışmıyor. Cuma günleri de yaz e, bir Mayıs'ta başlayacak. E, yaz tarifesine geçiyorlar. Yani yarım gün aslında heh, çoğu insan çalışmıyor yani. Cuma günleri zor oluyor. Bu <clears throat> ta ki bir Eylül'e kadar devam ediyor yani üç ay. Yani böyle güzel bir yanı var. Artık hafta sonunda üç güne çıkar, çıkarmış olacağız. O da güzel yani. Arkadaşlar, buraya gelecek insanlar vizelerinize başvurun. Planlayanlar, Amerika'dan buraya geçiş var. Meksika'dan buraya gelenler var. Bir şekilde vize alamayanlar da parayla da gelebiliyor. Bir sürü yöntemleri var. Ama en güzeli yani vizeyle sağlıklı bir şekilde buraya inmek. Zaten <clears throat> arkadaşlar Kanada kimseyi göndermiyor. Bu sene alacağı göçmen e, sayısı dört yüz seksen bin, yani yarım milyon. beş yüz bin kişi alacak seneye. Her yıl alıyor bunu. E, çok büyük bir potansiyel yani, başvurun. Şu anda ret aldığım bir vize yok. Herkese başvurduklarım vardı yani, çıktı. Çoğuna yardımcı olduğum. Bu depremden sonra falan. Ama yani tabii evrakları falan iyi hazırlamak gerekiyor. Ee, bir işiniz olması lazım. Sigortalı bir işte çalışmanız lazım. Bankada para olması lazım. Orada bir işiniz gidip döneceğinize, garanti edeceğinize dair e, şeyleriniz lazım. Ee, yani bunlar önemli tabii. Bu sene babam gelecek inşallah. Onunla yazı değerlendireceğiz. Bayramı da beraber yaparsak o sene yurt dışına çıkmam herhalde. Belki Latin Amerika ya da Amerika ülke oralara gideriz. O da arabayla zaten gidebiliyorsun. Biletler de çok pahalı değil bu kıta içerisinde ama okyanusu aşınca maliyetler tabii artıyor. Mecburen.